Z T O Fabrika, endüstriyel işletmelerin üretim yönetim sistemi ve nesnelerin interneti alanındaki ihtiyaçlarına profesyonel çözümler sunan bir çevrim içi yazılımdır. Bu yazılım, işletmenizin üretim verimliliğini artırmak ve operasyonel süreçlerinizi etkin bir şekilde planlamak için özel olarak tasarlanmıştır. Ayrıca Z T O Fabrika, SCADA benzeri özellikleri sayesinde işletmelerin tüm aşamalarını planlama, üretim ve ürün takibi tek bir merkezden yönetebilme imkanı sunar. Bu uygulama, enerji tasarrufunu sağlama, verimli çalışma prensipleriyle üretim kalitesini artırma ve rekabet avantajı elde etme amacıyla geliştirilmiştir. Ürünlerinizin maliyetlerini hesaplayarak minimum satış fiyatını belirleme fırsatı sunar. İşletmenizin tedarikçi, müşteri ve operatör bilgilerini düzenli bir şekilde kaydedebilirsiniz. Paketlenen ürünler için Q R kod oluşturup yazdırabilirsiniz. Mobil uygulama ile iş emri dahil oluşturma ve Q R kod detay görüntüleyebilirsiniz. Tedarikçi, ürün, iş emri bilgisi, süreçlerinizi yönetmek için iş emirlerini kolayca oluşturabilirsiniz. İş emirlerinin detay görüntüleme, giren, çıkan, atık miktarları, işçilik, elektrik maliyeti, fabrikanızın çalışma durumunu izleyebilir, verimliliğini artırabilirsiniz. Analizleri yapılan ürünleri kayıt edebilir ve sonuçları raporlayabilirsiniz. Ürünlerin stoklanması ve stokların planlanması işlerinizi kolaylaştırır. Üretim verimliliğinizi artırmak için detaylı raporlar oluşturabilirsiniz. Tüm verilerin güvenliği sağlanır ve bulut ortamına aktarılabilir.